Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosundan daha selamlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle hem bir takım kurduğumun haberini vermek istiyorum. T R takımını kuruyorum arkadaşlar. Tabii ki onun için birkaç kişi arıyorum. İsteyenler gelebilir tabii ki ama iki kişi seçeceğim için ilk ilk bana diyenlerden, İlk bana söyleyen kişilerden seçeceğim. Onun da bilgisini vermiş olalım arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bu benim e, hep yaptığım şey arkadaşlar. E, böyle arkadaşlar yine hep hesap kuruyorum ve hepsini de siliyorum arkadaşlar. Ee, çünkü arkadaşlar benim ana hesabım bu değil. Benim ana hesaplarımda bir tane de videomda göstermiştim arkadaşlar. Ana hesaplarımda bazılarında e, Leon var. Bazı Leon'un Max tabii ki arkadaşlar. Herkeste olması lazım. Leon'u ilk Max yapmaz arkadaşlar. Bu da benden takip. Çünkü Leon'un e, Max, Max olması gerektiği şeyler e, hemen canınız azaldığı anda ultiye basabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ultiye basıp mesela Crow'un e, zehrinde tam öleceğim zaman Leon'un um, ultisine basıp can doldurabilirsiniz anında. Ben öyle yapmıştım e, Crow'la arkadaşlar. Neyse, bunlar önemsiz arkadaşlar. Lafı uzatmayalım. E, dediğim şekilde bir tane te, takım kuruyorum ve onlarla e, konuşacağım arkadaşlar. Nasıl derseniz hem numara almayacağım arkadaşlar. E, onun için hem de görün görüntüsünü isteyenler kapatabilir arkadaşlar. E, yani görerek daha önemli iyi olabilir ama isteyenler tabii ki zorunlu değil arkadaşlar. E, görüntünüzü açmanız. Mesela arkadaşlar Zoom kuracağım. Zoom'da isteyip e, isteyen e, görüntüsünü açar, isteyen görüntüsünü kapatır. Ama arkadaşlar orada kesinlikle konuşabilecekler ve takımla oynayabilenler. Takım oyunu yapacağız orada. Mesela e, tek hesap, çift hesaplaşma oynamayacağız. E, Knockout oyunları var arkadaşlar mesela. E, özel etkinlikler var işte. Savaş topu var arkadaşlar. Onları bir de sanırım basketbol vardı. O kalktım bilmiyorum çünkü ana hesabıma bir haftadır girmediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İşte öyle bugün açtım, hatta bir saat bile değil. Yarım saat önce açtım arkadaşlar. Hmm. İşte öyle arkadaşlar.
birkaç maç atalım hemen. Arkadaşlar bu arada abonemiz çok artarsa, birazcık bir tık daha artarsa arkadaşlar e, Yopmail hesaplarına geçeceğim arkadaşlar. Yopmail e, hesaplarını da göstereyim. Bazılarında Amber'li var. Amber, Leon var. Ve Amber'de Max arkadaşlar. Ve sekiz yüz kupalarda mı hatırlamıyorum tam. İşte öyle bir şey. Ya arkadaşlar buz güzel ama bir tık da kötü mü bilmiyorum arkadaşlar. Ben o kadar aşırı sevmedim bu iki karakteri, Griff ve Buzz'u çok sevmedim. İsteyenler bunları deneyebilir çünkü nasıl derseniz hileli Brawl Stars Squad Nulls Brawl diyorlar işte arkadaşlar onlara. Neyse. Birkaç maç atarım arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar e, kupanız yüksekçe yüksekse çift hesaplaşma atın. Niye? Çünkü benle oynayacağınız zaman e, kupamız düşmesin. Biraz alışmanız gerek. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce niye girmedin diye sorarsanız arkadaşlar e, adamın halledebileceğini düşündüm. Hangi taraftan? Gel lan. Lan oğlum ultimi attım. Evet arkadaşlar işte öyle dedim. Bir tane dedim bir maç atalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ha bu arada arkadaşlar ana hesaplarımda oynayacağım ve bunu da e, YouTube'a da atacağım arkadaşlar. Yanındaki iki kişiyi de çekerek belli edeceğim, YouTube'a atacağım arkadaşlar. Ee, ama sizin de bileceğiniz bir e, şekilde izleyeceğiz. Arkadaşlar bakın şu şekilde düşündüm. Ee, tablete gireceğim. Tablette tabii o hesaplar. Ben de telefondan çekiyorum arkadaşlar. Bunu bahsetmiştim.
E, işte e, onları işte öyle yapacağım. Ondan sonra o istediğim hesaba gireceğim. Güzel bir tane hesaba. Oradan sonra e, takımı belirlediğim kişilerin oraya istek atmasını sağlayacağım. Onlarla haberleşeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Yani o kişiler beni hesapta T R X Under hesabımda e, onları bekleyeceğim. Hemen nasıl e, arkadaşlık isteği atacağınıza hemen söyleyeyim. İster, isteyen arkadaşlar, isteyen I D'm burada arkadaşlar. Ee, bir de hemen buradan göstereyim. Aynı şey tabii ki. Hemen burada arkadaşlar I D'm. Biraz bekleyin, hiç durdurmalarına da gerek kalmasın diyorum. Hmm. Tamamdır arkadaşlar. Ondan sonra e, bu şeye e, kulübe gelsinler diyeceğim ve e, bu kulüptekiler veya e, bana istek atabilirler arkadaşlar. Yeni girdim. Ee, öyle arkadaşlar işte bu kulübe bulursanız, ben biraz buradayım bir süre. Ee, gelip benimle e, T R takımına girebilir arkadaşlar. Ondan sonra oradan bana davet atsınlar. Davet. Hiç oraya yazmasınlar. Çünkü ben e, bazıları çok uzun oluyor. E, okuyamayabilirim arkadaşlar. Onun için o kişinin yazısını da göremeyebilirim. Ama kendi şansınızı deneyin. Belki görürüm veya denk gelmeyiz ya. Hmm, o kişiye ben e, zaten istek atarım ben bir gün. Ee, öyle arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar o kişilerle bol bol kupa kasacağız. Ee, benim ana hesaplarıma da kupa kasmam gerekecek. Ve arkadaşlar ama tek bir sorunum var. Tabletle oynayamıyorum. O nedenle e, söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim özelim. Ee, öyle arkadaşlar. Başka sorunuz yoktur diye düşünüyorum. Çünkü her şeyi ben açıkladım arkadaşlar. Ee, hemen arkadaşlar ben bir tane taktik göstereyim ama bunun işe yaradığını kesin söyleyemiyorum. Ama bir totemdir arkadaşlar. Bu ka- karakter çıkarma taktiği yok. Ben yazıyorum arkadaşlar. Ama öyle bir şey yok, bildiğinizi bildiğim için yazıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bakın, bu robota vuruyorsunuz.
Ondan sonra bu robota vuruyorsunuz. Sekmesi hiç önemli değil. Böyle vuruyorsunuz tabii ki. Sakın ultinizi kullanayım demeyin. Ve tabii böyle yapmanıza da gerek yok tabii ki. Biraz burada zaman geçirin ama sakın bir daha bu robotlara vurmayın arkadaşlar. Tiririririri, ri, diriririri, ding, diriririri. Ha, tamam. Diriririri, diriri. Arkadaşlar ben biraz bir süre zaman geçseniz yeterli. Bakın bundan bu aynı can. Bundan da bu aynı can. Niye bunların ikisi dördü aynı değil? Neyse başarın arkadaşlar kankilerim. Ondan sonra geliyorsunuz, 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 geliyorsunuz. Böyle tam cuk oturuyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Selamünaleyküm dostum. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Buna bir tane, buna bir tane, buna bir tane. Pardon olmadı. Buna bir tane. Gel lan buraya. Bir tane de buna. Geliyorsunuz, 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 geliyorsunuz. Geliyorsunuz bundan kafasına bir tane daha atıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Buradan nerede olduğu önemli değil. Tek mevzinizin yetmesi. Üç defa daha çok oturtuyorsunuz. Ama arkadaşlar tam bu, bu yuvarlakta, tam arkadaşlar bak döndüğüm yuvarlakta içinde vuruyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, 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 geliyorsunuz. Ama bak burada birçok kişi yapamıyor. Ben de yapamıyordum oluyor arkadaşlar. Hiç yalan söyleyemem yani arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Hadi bismillah oldu mu? Vallahi de oldu, billahi de. Ondan sonra buradan bir tane daha cuk oturtuyorsunuz ve çıkıyorsunuz buradan. Bunlar yenilenmeden. Çıkıp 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 bunlardan birinde dolduruyorsunuz arkadaşlar. Kimin kimde olduğu önemli değil. Tam çık bas havadayken oturtuyorsunuz çıka. Biraz arkadaşlar istediğiniz karakterin üzerinde değil tabii ki arkadaşlar. Ee, Surge'ün üzerinde birkaç kez basıyorsunuz.
Ee, arkadaşlar bunu yapmamın nedeni ise sizin de bu taktiği bilmenin, taktik değil pardon arkadaşlar, totemi bilmeniz icap ediyor. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Kare, buraya gelip buradan buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna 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 buna. Ondan sonra arkadaşlar pardon buna değil. Buradan ondan sonra gene girip buradan arkadaşlar en son karakter çıkana basıyorsunuz. Ondan sonra bir dakika, o neydi? Rengi arkadaşlar nasılsa ona onun rengini buradan ayarlıyorsunuz. Kırmızıyı ayarladık ve bastık. Ee, işte öyle arkadaşlar. Öyle arkadaşlar diyelim ama bir dakika pardon. Bunun için bol kutu biriktirmeniz lazım. Tabii ki de arkadaşlar ben bu taktiği size kanıtlayacağım. Totem pardon, taktik değil. Totemi kanıtlayacağım. Söz. Kutularımı biriktireyim, hemen açacağım. Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.